Merhabalar efendim. Bugün İmam-ı Azam tarafından kurulan fıkıh ilmini usul yönünden geliştiren imamdan, yani fıkıh usulünün kurucu babası kabul edilen İmam Şafii Hazretlerinden bahsedeceğiz. İmam Şafii'nin asıl ismi Muhammed bin İdris'tir. Soyadı sayılabilecek Eşşafi ise Kureyş kabilesinden olan dedelerinden Şafii'nin ismidir. Muhammed bin İdris de işte bu dedesine atfen İmam Şafii olarak anılmış ve öyle tanınmıştır. Dolayısıyla İmam Şafii de aslında Kureyş kabilesine mensuptur. Ayrıca İmam Şafii'nin soyu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'la dördüncü kuşak dedesi Abdümenaf'ta birleşmektedir. Bu durumda İmam Şafii aynı zamanda Peygamber Efendimizin de akrabası olmaktadır. İmam Şafii, İmam-ı Azam'ın vefat ettiği sene olan Hicri yüz elli, miladi yedi yüz altmış yedi yılında bugün Filistin'de bulunan Gazze şehrinde doğar. Henüz iki yaşındayken babasını kaybedip yetim kalır. Annesi Fatma onu atalarının toprağı olan, dolayısıyla akrabalarının da bulunduğu Mekke'ye götürür. Çocuk yaştayken Mekke'de bir akrabasının yanına yerleşerek ilim tahsiline başlar. Tahsil hayatı yoksulluk içinde başlamıştır. yedi veya dokuz yaşındayken Kur'an'ı ezberleyip hafız olur. Daha sonra hadis ilmi tahsil etmeye başlar. Henüz on üç yaşındayken Mescid-i Haram'da Kur'an okutur. Bu arada ilim tahsil ederken not tutmaya, yazarak çalışmaya ciddi önem verir. Ancak yokluk içinde yaşayan yetim ve fakir bir ilim talebesi için o dönemde kağıt bulmak çok zordur. İmam Şafii de bu ihtiyacını bir devlet dairesinin kullanıp attığı müsvedde kağıtları toplayarak ve o kağıtların boş kalan yüzlerini kullanarak karşılar. Hatta kendisi bazen yazı yazmak için derileri, düz kemikleri ve saksıları kullandığını söyler. Bu tablo size de yokluklar içerisinde üniversite sınavına hazırlanıp sınavda derece yapan fakir ama azimli öğrencileri hatırlatmadı mı? Evet, ilim aşkı böyledir. Mazeret ve yokluk dinlemez, her zaman bir yol bulunur. İmam Şafii sadece öğrendikleriyle yetinmez. O henüz küçük sayılabilecek yaşlarda ilmini ilerletince Arapçada derinleşmek ister. Ana dili Arapça olan birisi üstelik Mekke gibi bir yerde yaşarken neden Arapçasını geliştirmek ister? Çünkü Kur'an Arapçadır ve hadisler Arapça söylenmiştir. Bu iki kaynaktaki dil inceliklerini daha iyi kavramak, o dili daha iyi bilmekle mümkündür. Bir dili ana dil olarak bilip konuşmak o dili çok iyi bildiğimiz anlamına gelmez. Ayrıca Mekke bir şehirdir ve şehirlerde Arap dili şehirleşmeye bağlı olarak eski saflığını koruyamamıştır. İmam Şafii de Arap dilinin şehirlerden daha saf, daha katışıksız halde konuşulduğu bir çöl kabilesi olan Huzeyl kabilesine giderek bir müddet orada yaşar, Arapçanın inceliklerine vakıf olur. Böylece edebiyat ve şiir alanında da ciddi bir ilerleme kaydeder. Gerçekten İmam Şafii bir fıkıh imamı olduğu kadar mükemmel bir şairdir de. Bizzat kendi telif ettiği bir divanı vardır ve Arapçaya az çok hakim olanlar, bir parça şiir zevki de bulunanlar Bu şiirlerin güzelliğini takdir edeceklerdir. İmam Şafii yirmi yaşına geldiğinde Arap dilinde, edebiyatta, Kur'an ve hadis ilimlerinde önemli bir seviyeye gelmiş, hadis rivayet etmeye ve hatta fetva vermeye başlamıştır. Ancak halen bir talebedir o. Geldiği seviyeyi yeterli görmez, Medine'de yaşayan Hicaz bölgesinin imamı İmam Malik'ten de ders almak ister. İmam Malik'e gitmeden önce onun hem hadis hem fıkıh kitabı olarak yazdığı Muvatta'yı okur ve ezberler. Böylece İmam Malik'in fıkıh anlayışını daha kendisini görmeden tanımış olur. İmam Malik de yirmi yaşındaki bu gençte gelecek vaat eden bir ışık görür ve onu talebeliğe kabul eder. İmam Şafii İmam Malik'ten tam dokuz yıl ilim tahsil eder. Ancak sadece İmam Malik'ten değil, İmam Şafii alimler arasındaki görüş ayrılıklarına özel bir ilgi duymaktadır. Bu nedenle bir konuda farklı görüşte olan başka alimlerden de faydalanmıştır. İmam Şafii yirmi dokuz yaşındayken İmam Malik vefat eder ve İmam Şafii Mekke'ye döner. Akrabalarının girişimiyle Yemen'in genel valisi tarafından kadılık görevine atanır. Yemen'de yaklaşık beş yıl kalır ve orada Hazreti Osman'ın torununun torunu olan Cemile isimli hanımla evlenir. Devlet görevini ifa ederken haktan ve hukuktan taviz vermez. Bölgenin ileri gelenlerinin ve hatta halkın genelinin devlete işi düşünce dalkavukluk gibi yollarla işlerini hallettirmek gibi adetleri vardır. Ancak İmam Şafii bu davranışlara prim vermez. Adam kayırmacılık, torpil gibi uygulamalar onun semtine bile uğrayamaz. Hatta valiyi de haksız gördüğü fiillerinde eleştirmekten çekinmez. Böyle kirli bir toplumda böyle temiz bir devlet görevlisi doğal olarak hem bürokraside hem halk arasında rahatsızlık yaratacaktır. Sonunda Yemen valisi İmam Şafii'yi siyasi bir entrikaya bulaştırmak ister ve Abbasi halifesine şikayet eder. Şikayetin konusu Ali evlatlarının örgütlenip isyan hazırlığında olduklarıdır. İmam Şafii de güya bu örgüttendir. otuz dört yaşındaki İmam Şafii bu suçlamayla tutuklanıp kelepçelenerek Bağdat'a dönemin meşhur halifesi Harun Reşit'in huzuruna çıkarılır. Kendisiyle birlikte tutuklananlar idam edilir. Ancak İmam Şafii kendisini çok iyi savunması, suçsuzluğuna halifeyi ikna etmesi, ayrıca İmam-ı Azam'ın meşhur talebesi ve o dönemin Bağdat kadısı olan İmam Muhammed'in, ki kendisi İmam Şeybani olarak da bilinir, lehinde şahitlik yapmasıyla idamdan kurtulur ancak tamamen serbest bırakılmaz. Bağdat'ta göz hapsinde kısmi bir özgürlük içinde yaşamak zorunda kalır. Bir süre İmam Muhammed'in derslerine de katılır ve ondan da istifade eder. Zaten her ikisi de İmam Malik'in ders halkasında bulunmuş ve o halkadan birbirlerini tanıyan insanlardır. Bağdat'ta kaldığı süre boyunca İmam Muhammed'in eserlerini de Ehli Rey ekolünü de daha yakından tanır. Bu süreçte Ehli Rey ile münazaralar yapar, fikir alışverişinde bulunur ve kendine ait bir ilim halkası kurarak içlerinde Ahmed bin Hanbel'in de bulunduğu pek çok öğrenciye ders verir. Nihayet tamamen serbest kalınca Mekke'ye döner. O günden sonra Bağdat ile Mekke arasında mekik dokur. Irak ekolü veya Ehli Rey fıkhına karşı Hicaz ekolünü veya Ehli Hadis fıkhını savunur.
Böylece Irak'ta ehli rey karşısında zor günler yaşayan ehli hadis ekolü bir canlanma yaşar. Aslında İmam Şafii tam olarak ne ehli rey ne ehli hadistir. O bu aşamada tam bir sentez adamıdır. Ancak bu noktada İmam Şafii bir kırılma yaşar. Çünkü hem ehli hadis fıkhını hem de ehli rey fıkhını tanımıştır. Her iki ekolün de güçlü ve zayıf yönleri, avantajları ve dezavantajları vardır. Aslında İmam Şafii daha çok ehli hadis ekolüne eğilimlidir. Ancak ehli reyin güçlü yönleri de vardır. Bu yönleri de görmezden gelemez. Bu da kendisini bir yöntem arayışına iter. Ancak Mısır hayatına kadar bu yeni yöntemi tam anlamıyla oluşturup açıklayamayacaktır. Diğer yandan İmam Şafii dönemindeki siyasi olaylara karışmaktan özellikle kaçınır. Aslında Bağdat'ta kalması ilminin yayılması için daha elverişlidir. Ancak Bağdat o günlerde cadı kazanı gibidir. Halife Harun Reşit ölmüş. Oğulları Me'mun ve Emin taht için sıkı bir kavgaya girişmişlerdir. Araplar Emin'i, İranlılar Me'mun'u desteklemektedir ve mücadeleyi Me'mun kazanır. Me'mun'un kazanması demek hem İranlıların hem Mutezile'nin kazanması demektir. Yani ehli hadis alimlerine kısa süre içinde kan kusturacak bir ekibin kazanması demek. Nitekim İmam Şafii'den sonra İmam Ahmed bin Hanbel'e de yapmadıklarını bırakmamışlardı. Böyle bir zulüm potansiyeli karşısında İmam Şafii Bağdat'ta kalamazdı. Hicri yüz doksan dokuz yılında kırk dokuz yaşındayken ikinci bir ilim merkezi haline gelmeye başlayan Mısır'a gitti. Mısır'da İmam Malik'in talebelerinden Abdullah'ın ailesinin desteğiyle ilmi faaliyetlerine, talebe yetiştirmeye, kitaplar yazmaya devam etti. Ayrıca bu dönemde ünlü usul kitabı Er-Risale'yi ikinci kez telif etti. İlkini Bağdat'tayken yazmıştı. Bu kitap fıkıh usulü alanında bizlere kadar ulaşan İslam tarihindeki ilk kitaptır. Fahrettin Razi bu kitabı Aristo'nun Organon isimli mantık kitabına benzetir. Nasıl ki Aristo'dan önce mantık vardır ve uygulanmaktadır, ancak Aristo o ilmi derlemiş, sistematik bir hale getirerek Organon'u yazmıştır. İmam Şafii'den önce de fıkıh usulü vardır ancak derli toplu değildir. İmam Şafii de fıkıh usulünü derlemiş, kendi görüşlerini de katarak fıkıh usulünü bir ilim halinde kaleme almıştır. Böylece kendi görüşlerini, yani kendi mezhebini de kurmuş sayılır. Burada hemen bir parantez açıp belirtelim ki Batı düşünce tarihinde organon sistemi veya Aristo mantığı yüzyıllar sonra yenilenmiş, yerini farklı ve daha uygun mantık sistemlerine bırakmış, nihayetinde bilimsel devrime kadar uzanacak bir yol açılmıştı. Biz ise bugün hala Er-Risale'yi veya yüzlerce yıl önce yazılmış fıkıh kitaplarını günümüz içinde yeterli görebiliyoruz. Allah kurtarsın. Ne diyelim? İmam Şafii'nin Mısır hayatında Maliki veya Hanefi mezhebine de tam uymayan, kendine ait özgün görüşleri kısa sürede yayılmaya başladı. İmamın bu dönemine literatürde mezhebi cedid, yani yeni mezhep dönemi denilir ki Şafii mezhebinin kuruluş ve ilk yayılma evresi de bu dönemde olmuştur. Dolayısıyla İmam Şafii artık Maliki mezhebine mensup birisi değildir.
Kendi görüşleri, kendi mezhebi olan bir imamdır. Yeni bir açılım ortaya koymuştur. Ancak bir sorun vardır. Taassup veya bağnazlık. Bakınız, İmam Şafii İmam Malik'in talebesidir. İmam-ı Azam'ın talebesi olan İmam Muhammed de İmam Malik'ten yıllarca ders almıştır. İmam-ı Azam da bizzat İmam Malik'ten istifade etmiştir. İmam Şafii de bir süre İmam-ı Azam'ın talebesi olan İmam Muhammed'den ders almıştır. Bir cins idamla yargılandığı mahkemede İmam Muhammed İmam Şafii'nin lehine tanıklık yapmıştır ki İmam Şafii'yi idamdan bu tanıklığın kurtardığı söylenir. Yine İmam-ı Azam'ın talebesi olan Ebu Yusuf'un öğrencisi Bişir, Bağdat'tayken İmam Şafii'yi bizzat ağırlayan ve himaye edenler arasındadır. Daha sonra anlatacağımız bir başka büyük imam olan Ahmet bin Hanbel de hem İmam Şafii'nin hem İmam-ı Azam'ın öğrencisi olan Ebu Yusuf'un talebesidir. İmam Şafii'yi Maliki mezhebinin yöntemini eleştirdiği Mısır'da himaye edip destekleyenler İmam Malik'in önde gelen talebelerinden Abdullah İbni Abdülhakem'in ailesi olmuştur. Bu zatın oğlu Muhammed de İmam Şafii'nin gözde talebelerinden olmuştur. Bu ilişkiler kafamızı hiç karıştırmasın. Çünkü normal olan budur. Farklı mezhepler, farklı görüşler, ilim adına muhalefet ve itiraz Hicri ilk üç asrın çok önemli karakteristik özelliklerinden biridir. Aklı başında hiç kimse, hiçbir alim itiraz etmekten ve itiraza uğramaktan çekinmez. Bu gayet doğaldır. Çünkü bir yerde ilimden, bilimsel çalışmalardan bahsediliyorsa orada aynı zamanda hatalardan, karşıt görüşlerden, alternatif doğrulardan, itirazlardan, karşılıklı tartışmalardan ve münazaralardan da bahsedilecektir. İlmin doğasında vardır bu. İtiraz, muhalefet, farklı görüşler öne sürme yoksa orada ilim yoktur, alim yoktur. İmam Şafii de kendi hocası İmam Malik'e muhalefet ederken talebenin hocasına yaptığı şekilde muhalefetimizi ortaya koyarız demiştir ki gayet doğal bir şeyi işaret etmiştir. Ancak her kalburüstü alimin olduğu gibi İmam Malik'in de bağnaz, fanatik takipçileri vardır ve İmam Şafii'nin İmam Malik'in bazı görüşlerine karşı çıkmasını kabullenmezler. Bu güruh öyle abes bir durum içindedir ki yağmur duasına çıkarken İmam Malik'in sarığını da yanlarında götürürler. İmam Şafii bu taassuba karşı onlar kadar cehaleti ilim zanneden başka bir toplum görmedim tespitini yapmıştır. Ancak vazgeçmemiş, hakikate uymanın İmam Malik'e uymaktan daha önemli olduğunu söylemiş. Hatta İmam Malik'e muhalefet ettiği noktaları yazan bir kitapçık neşretmiştir. Sonunda işler rayından çıkar ve bazı sözde Maliki fanatikler İmam Şafii'ye zarar verecek noktaya kadar işi götürürler. Hatta bazı rivayetlerde Fityan isimli güya İmam Malik'in takipçisi olan bir yobazın adamlarının İmam Şafii'yi darp ettikleri anlatılır. Kendilerine Maliki diyen fanatikler İmam Şafii'nin Mısır'dan çıkarılması için Mısır valisine de baskı yaparlar. Nihayet sürgün kararı çıkar ancak İmam Şafii validen üç gün süre ister. Bu üç günün sonunda ne olur dersiniz? Üçüncü gün Mısır valisi ölür. İmam Şafii bu üç günü kerameten mi hissetmişti bilinmez. Ancak valinin ölümünden sonra İmam Şafii hakkında Hakkındaki sürgün kararı da hükümsüz kalır ve kendisi Mısır'da yaşamaya devam eder. Mısır'da kaldığı dönem boyunca ciddi sağlık sorunlarıyla uğraşmaktadır. Zaten Mısır'a giderken de bilmiyorum kurtuluş ve zenginliğe mi yoksa kabre mi götürülüyorum demişti. Nihayet Mısır'a gelişinden birkaç yıl sonra hicretin iki yüz dördüncü yılında henüz elli dört yaşındayken dünya sürgününden kurtulur, vefat eder. Bir rivayete göre Abbasi halifesi Me'mun kendisine Mısır kadılığı teklif eder. İmam Şafii'nin aslında gönlü yoktur ve ellerini açarak Allah'ım dinim, dünyam ve akıbetim için bu görev hayırlı olacaksa bu iş olsun, değilse canımı al diye dua eder. Duanın üzerinden üç gün geçmeden de vefat eder. Kabri bugün Kahire'de Kubbetül İmam Şafii adı verilen türbededir. Bu büyük imam hem fıkıh usulünü sistemleştirmesiyle İslam'ın tahrif edilmesine engel olduğu için övülür, hem de ayet ve hadislerin zahiri anlamlarına aşırı önem vermekle eleştirilir. Örneğin eleştirildiği noktalardan bir tanesi Nisa suresi kırk üçüncü ayeti ile ilgilidir. Ayette kadınlara dokunursanız, temas ederseniz, su da bulamazsanız teyemmüm edin buyrulur. İmam Şafii ayette kadınlara dokunmanın lems kelimesiyle ifade edildiğini, bunun el ile temas etmek anlamına geldiğini, cinsel ilişki anlamının ise mecaz veya kinaye olduğunu, burada mecazi bir anlam değil gerçek anlam bulunduğunu, dolayısıyla kim olursa olsun bir kadına dokunanın abdestinin bozulacağını söylemiştir. Diğer mezhep imamlarının hiçbirisi böyle düşünmez. İmam Malik ve İmam Ahmet bir kadına ancak şehvetle dokunmanın abdesti bozacağını söyler. İmam-ı Azamsa ayetteki dokunma kelimesini cinsel ilişki olarak anlamış ve öyle yorumlamıştır. İmam Şafii Hazretleri bu ve benzeri bazı hükümlerinde lafzın zahirine çok fazla ağırlık yüklemiştir diyebiliriz. Yine İmam Şafii hem ehli hadis ve ehli rey arasında başarılı bir sentez kurmakla övülür, hem de istihsan unsurunu fıkıh usulünde iptal etmesiyle fıkhı katılaştırdığı için eleştirilir. Elbette kendisinin de ifade ettiği gibi İmam Şafii de talebenin hocasına yaptığı şekilde muhalefete ve itiraza uğrayabilir. Hem eleştirilecek hem övülecek çok yönleri bulunabilir. Bu eleştirilerden kendisi de çekinmez, gocunmaz. Bizim asıl sorunumuz da budur. Bizler bir görüşe itiraz etmekle kişiye itiraz etmeyi sıklıkla birbirine karıştırırız. Hele ki bir İslam aliminin herhangi bir görüşüne katılmamayı neredeyse bir büyük günah işlenmiş gibi görürüz. Halbuki İslami ilimler tarihinde selef ve halef, yani önceki nesiller ve sonrakiler arasındaki ilişkiye dair İmam Şafii'nin biraz da ironik olan çok önemli bir sözü vardır. Seleften Allah razı olsun. Halefe ne kadar çok yapacak iş bırakmışlar. Evet, İslami ilimler de her ilim dalı gibi bir dönemde yazılıp çizilmiş, sonra tamamlanmış ve öylece bırakılmış değillerdir. Her dönem canlılığını koruyacak, hayatın akışıyla birlikte onlar da yaşayarak akmaya devam edeceklerdir. Bunun için de eleştirel bakış ve ilmi tenkit olmazsa olmazdır. Bununla birlikte ihtilaf ahlakı, muhalefet ederken samimiyeti ve iyi niyeti kaybetmemek de olmazsa olmazdır. Aksi halde fıkıh, tefsir, hadis gibi ilimler nostaljik birer disiplin olarak kalacak, bugün için hiçbir şey ifade etmeyen antika eserler haline geleceklerdir. İmam Şafii'ye bu hakikati bize hatırlattığı için de sonsuza kadar şükranlarımızı sunarız. Allah kendisinden ebeden razı olsun ve çok sevdiği Ehli Beyt'e, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a kendisini komşu eylesin. İslami ilimler mirasına yaptığı katkıların her zerresini sonsuz cennet nimetleriyle ödüllendirsin. Amin.